Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugün sizlere internetten sevgili olunur mu ya da evlenilir mi konusuna değineceğim. Biliyorsunuz ki çağımız internet çağı. Yediğimizden, içtiğimizden, giydiğimizden, hatta kullandığımız ev eşyalarında bile her şeyi internetten sipariş veriyoruz. İnsanlar internetten tanışıp iş ortağı oluyorlar. İnsanlar internetten tanışıp evleniyorlar ya da sevgili oluyorlar. Peki internetten sevgili olmak doğru mu? İnterneti bir aracı kurum olarak düşünelim. Fakat internetten tanıştığımız kişi için araştırmamızı iyi yapalım. Sanalda en fazla 2 ay sevgili olalım. Daha sonrasında realden görüşme, yani gerçek hayatta görüşme isteyelim. Eğer kişi senelerce sanaldan sevgili olup görüşmek istemiyorsa o zaman o kişinin sakladığı kesinlikle bir şey vardır. Tabii ki de ilişkiniz sanal olabilir. Ancak bunu hayatınızın merkezine aldığınız için bir takım duygusal hisler beslemekte oluyorsunuz. Terk edildiğinde ise bunun acısını siz çekmiş oluyorsunuz. O yüzden kesinlikle gerçekte, yani realde görüşme teklifinde bulunun. Daha sonrasında işin ciddiye doğru gittiğini düşündüğünüzde ise kişiyle ilgili araştırmalar yapın. Bu kişinin işi nerede, ne iş yapar, nerede oturur, nerede çalışır? Kesinlikle bu tür araştırmaları yapın. Biliyorsunuz ki geçmişte insanların anne babaları görücü usulü evlilikler yapmaktaydılar. Araya aileler girip tanıdığı aileden görücü usulü evlilikler yaparlardı. O zamanlarda herhangi bir sorun kişiler yaşadığında aileler araya girer, barıştırırlardı. İnternette böyle bir durum olmadığı için öncelikle internet sitesine, ya içeriğine iyice bir bakın. Mesela tanıştığınız site nasıl bir içeriği var? Eğer tanıştığınız site cinsel içerikli bir site ise o zaman bu ilişki yaşadığınız kişiye daha çok önem verip dikkat etmelisiniz. Tabii ki de internette tanışılan ilişkiye karşı değiliz ama altını önemli çiziyorum. İyice araştırmanız gerekir. Çünkü sonunda kendinizi değersiz hissedip terk edilen ya da acısını çeken siz olacağınız için o yüzden bu konuda hassas olmanız gerektiğini sizlere önem ve rica ediyorum. Bu gibi konularda sıkıntı yaşayanlar, internetten sevgilisi olup ayrılanlar ya da evlilik terapisine ihtiyacı olanlar benden koçluk seansı, bilinçaltı temizliği seansı ya da enerji şifa seansları alabilir.
Seans ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.